Yemek Bahane'den merhabalar Zaman T V izleyicileri. Bu haftaki konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Altan. Şu anda üniversitedeki odasındayız. Çay ve pide eşliğinde.
Evet, mu- muhteşem bir yemek, muhteşem.
Benim öğrencilik dönemimin e, en sevdiğim yemeklerinden biriydi.
Öğrencilik, hocalık, her dönem çok makbul olan. Bayılırım der misin pide dediğim vakit e, ben çok genel herhalde kabul gören e, bir Türkiye'nin toplumsal damak tadına çok uygun bir şey. Vaktiyle bir e, Bafra'da yemiştim, Bafra pidesi. Mesela onu da unutamam. E, hem pratik, hem yaygın, hem ucuz, hem de çok e, damak tadına uygun bir yiyecek. Hiçbir dönem e, egemenliği, krallığı bitmez.
Peki e, bir gününüzden bahsetsek mesela, üniversitedesiniz, e, programlardasınız, yazı yazıyorsunuz vesaire. Bu rutin içerisinde yemeğe nasıl zaman ayırıyorsunuz ya da neler yiyorsunuz?
Yani bir eğer üniversitede bu kadar hızlı bir e, gün ise, e, yemek yeme imkanı yok ise aslında sandviçle işi geç, geçiştiriyoruz. Daha bir zaman e, dilimi var ise üniversitenin e, ta İttihat Terakki'nin döneminden kalma, şimdi Profesörler Evi dediğimiz lokantası var. Oradaki bir standart menüyle bir on beş yirmi dakika içinde biraz daha sandviçe oranla zengin bir menüden yararlanıyoruz. Bir yemeğin öyle her zaman keyif olabilecek bir zaman içinde sosyal bir iletişimin ana unsuru haline gelmesi her zaman olabilecek bir iş olmuyor. Hele bu tempolu bir yaşamda yemeğe ayrılan zaman o tempoyla ters orantılı.
Evet. Peki Altan ailesi olarak bir araya geliyor musunuz ya da o bir araya gelişlerde daha uzun sohbetli yemekler mi oluyor?
Yani bir e, gelmeye gayret ediyoruz ama e, yani e, o sağlandığı vakit tabii ki nispeten o yemek e, büyük bir keyfin e, ortak noktası haline geliyor ama e, bu da çok sık zamanlarda olmuyor.
Bu arada anneniz e, Allah rahmet eylesin Kuzey Iraklı, babanız da e, tam olarak nereli bilmiyorum ama sarayda e, sarayla kök.
Hayır, şey, annem şimdi e, bir şekilde, annem çok küçükken Türkiye'ye geliyor. E, Şimdi tabii e, ilişkileri ve akrabalıkları zaman içinde bizim açımızdan da daha netleşiyor. Örneğin e, Irak Cumhurbaşkanı Fuat Mahsun e, annemle kardeş çocuğu. E, Babam İstanbul doğumlu. E, E, babası yüksek bir bürokrat. Annesi de e, cephede Çanakkale'de on yıl boyunca e, o dönemlerde savaşmış bir önemli general Hasan Paşa. Ama onların nerelerden geldiğine baktığım vakit bir kısmı Balkanlardan geliyor, bir kısmı Kafkaslardan geliyor. Yani çok kozmopolit bir ailenin e, oluşturduğu bir e, yapı o. E, annem de e, Irak'tan geliyor.
Buradan şuraya varacaktım. Hani anneniz burada doğ neredeyse burada doğmuş. Yani kırk günlükken geliyor.
Evet.
Ama hani kökenleriyle e, ya da kökenlerinin mutfağıyla arası nasıl mesela?
Ya annem bir e, mutfak dehasıydı, Allah rahmet eylesin.
Neler hatırlıyorsunuz mesela o sofralardan?
Ya, yani yani bir e, pazar günleri mesela bütün ailenin topladığı, toplandığı e, çok e, kuzu incik e, şeylerini hatırlıyorum. Aynı zamanda e, güveçte yaptığı yemekleri hatırlıyorum. Yani e, mesela hiç unutmadığım e, bir şekilde balık ekmek, bunu aslında Ramazan ayında sahurda e, yapardı. Yani bir e, şekilde e, balık ekmekler. Yani hatırlamadığım şey yok, kurabiyelerini hatırlıyorum. Yani çok çocuk çocukken gidip gelip sokağa çıkarken her seferinde elimi uzatıp e, o cam kavanozdan aldığım kurabiyelerini anımsıyorum. Yani annemin e, bir lezzet büyücüsü, bir yemek üstadı, çok hızlı, e, çok geniş bir kalabalığa bir sofra donatma kabiliyeti, e, karnıyarıklarını, cacıklarını, her şeyini, taze e, bezelyelerini. Yani annemin mutfağı çok zengin bir mutfaktı. Onun için neler hatırlıyorsun dendiği vakit e, bir ufak e, listeden ibaret değil. Allah rahmet eylesin.
Peki babanız mutfakla
Yani babamın babamın e, tercih ettiği, pek ömür boyu değişmeyen standart bir menüsü vardır. Evet. Yani sevdiği e, o konuda babam muhafazakardır ve o menüsünü pek değiştirmez. Ee,
neler vardı o menüde?
yani o menüde mesela yumurtaya bayılır. Yani menemene e, bayılır. E, sevdiği ve sevmediği şeyler vardı. Sanıyorum ki e, küçüklüğünde lezzetli bulmadığı yemekleri tümden menüsünden çıkarmış. E, mesela en e, favori e, yemeklerinden birisi beğendidir. Yani e, bir şekilde ve onları ömür boyu hiç değiştirmedi. Yani köfteydi, patatesti, beğendiydi. Sınırlı, e, çok sevdiği mesela su böreğine bayılır. Yani <laughs> o onun menüsü standart bir menüdür ve o çok e, sofrada annem onu Sessizce beslemeyi ona bir kültür haline getirmiş. Yani o çok e, talepkar değildir e, ama onun damak tadından haberdarsanız ve ona uygun bir servis yaparsanız e, buna da memnuniyetini görürsünüz.
Gelelim evlilik döneminize. O dönemde hem yaşınız çok küçük hem imkanlar çok kısıtlı ve kayınvalidenizin evinde kaldığınız bir dönem var.
Hı.
Orada mesela hani, e, soba bile yokmuş, üşüyormuşsunuz vesaire.
Yani o, o bir kısa dönemdi. Yani o hayatın ilk başlangıcındaki kısa bir dönemdi. Ee, yani o anlamda e, tabii eşim de e, çok e, lezzetli ve mahirdir bu konuda, e, mutfak konusunda.
Peki siz eşinize yardım eder miydiniz?
Yani biz de çok koşturmayı bir aralar biraz daha yatkın olma arzularım vardı e, mutfağa. Ama zaman öyle bir alıp götürüyor ki yani e, mutfak keyfi, o daha buna e, önem veren, e, o lezzeti büyütecek vesaire zamanlar e, artacağını azalıyor koşturmaktan.
Bu arada siz yirmi sekiz Şubat döneminden sonra, e, sadece yazmayı bırakıp gezmeye de başlamışsınız. Bu gezileriniz sırasında yemeğe dair notlarınız var mı bizimle paylaşacağınız?
Yani notları değil ama e, tabii ki dolaştığınız vakit e, o Anadolu'nun e, lezzetlerinden daha fazla haberdar olabiliyorsunuz. E, ama bizde de yani e, yerel e, tatlar ve lezzetler çok e, gelişmiştir ve çeşittir. Ama bu tür davetlerde yenenler daha ziyade klasiktir. <laughs> Yani kebaptır, ettir vesairedir. Yani mesela gel bizim orada e, bilmem e, kuşkonmaz var, bunu yiyelim yahut mantar var gibi bir meseleden ziyade ortalama çoğunluğun tercihleri de sizin gezilerinizde esas menüyü oluşturur. Ama onun yanındaki e, farklılıklar da tabii ki iz bırakır.
Anladım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana aralıksız yazıyorsunuz. Ee, hiç yemek yazıları yazdınız mı?
Yani bir galiba şimdi hayal meyal hatırladığım bir dergi benden ki çok kısa sürdü, bir iki yazı sürdü. E, lokantadaki e, lezzeti anlatmamı istedi. Onu bir iki sayı için şimdi hatırlamıyorum neresiydi, nasıldı. Yaptığımı anımsıyorum ama böyle bir sürekli yemek üstünden yazı üretme, hayata bakma, onu yapma olanağı bulmadım ama bu beni Böyle bir imkan olsa idi, memnun ederdi.
Babanızın milletvekilliği yaptığı e, dönemdeki milletvekilleri milletvekilliği koşullarıyla şimdikiler arasında nasıl bir fark görüyorsunuz?
Yani bilemiyorum, bir yani babam bir sosyalist milletvekiliydi. Yani bu Süleyman Demirel'in Adalet Partisi iktidardaydı. Çok tahammülsüzlerdi. Yani gerçek bir milletvekilliği yapmaya karşı demokratik bir e, duruş ve hoşgörü yoktu. Yani hayırla yad etmiyorum.
Peki şey oluyor mu diye mesela milletvekili olunca hayat standardı yükseliyor mu? Şimdiki gibi işte atıyorum çok ciddi e, ne bileyim evinizdeki sofralar ve üzerindeki yemekler.
Ha yani bir, bir şekilde öyle şuna veya buna göre değişen, azalan, ya entelektüellerin yaşamlarında parayla dalgalanan bir süreç yoktur. Yani entelektüellerin tercihleri, yaşam biçimleri, öncelikleri belirgindir. Yani paraya endeksli o daha ziyade şimdi zamanımızın açlarının, e, yamyamlarının e, dalgalandığı bir şey. Yani o doyumdan geldiğiniz vakit e, paraya göre e, böyle bir e, denizde dalgaya tutulmuş kayık gibi gidip gelmezsiniz. Aşağı yukarı o standartlar e, paradan bağımsız e, seyreden tercihlerdir.
Dolayı söylüyorum günümüzün tırnak içinde entelektüelleri işte bir siyasetle ilgilendiğinde ya da
Yani onlar entelektüel vesaire bilmem ne demek. Yani Türkiye'de siyasi iktidarın e, kendi e, biat eden e, garibanlarına e, bolladığı paralar başka bir şey.
ekmek parasını beyninin enerjisiyle kazanan biri olarak beyninize nasıl bakıyorsunuz ya da yani bunun için özel bir şey var mı? Çünkü e, hafıza vesaire bunlar çok önemli. Özel bir beslenme şeyiniz var mı?
Hayır, yani öyle bir e, o kadar özenli, kendime özenli, lüks bir davranma e, şeyim, bilincim e, ve ayrıcalığım olmadı.
Ama mesela ne yer ne içersiniz? Böyle var mıdır kendinize özel e, bir beslenme tarzınız?
Hayır, yani bir e, kilo aldıracak her şeyi sever ve beğenirim.
<laughs> Güzelmiş. Peki hani liberalizmin eee, şeylerinden biridir hani bırakınız yapsınlar, bırakınız eee, geçsinler gibi. Mesela bunu yemekle ilişkilendirecek olsak işte bırakınız ne varsa getirsinler, ne eee, varsa götürsünler.
Yani zengin, hayır, e, zengin e, sofralar, yani bizde adap gelenektir. Yani artsın ama eksik kalmasın. Misafir çağırdığınız vakitte onun e, e, doyacağı noktanın üstünde evlerde yemek pişirilir. E, babamın e, e, eğitiminden geçtim. Yani o da e, lokanta kültürünü çok seven bir adamdır. E, hatta en büyük lüksü e, lokantaya gitmek, aileyi götürmek, dışarıda yemek o dönemlerden kalma. E, mesela üste başa bakmak, çok özenli giyinmekten ziyade eğer bir parası varsa bunu lokantada, işte sofrayı donatmada harcamayı tercih eden birisiydi. Ee, yani cimrilik sevmem yemekte.
Peki şey, e, yeme, yani bu felsefeyi yemek şeyine
Yani bunun felsefeyi bir, e, o bir özgürlükle ilgili. Bırakınız geçsinler, bırakınız yapsınlar.
sofrada da özgür müsünüz?
Devlete karşı e canım çektiğini yerim tabii yani bir şekilde öyle kilo alıyorum, yok bilmem bu tehlikeli, bu bilmem e, sağlığa zararlı filan gibi bir hayır yoktur.
İstediğinizi yer misiniz yani mesela? Yani böyle
Lezzet fetişizmi daha öndedir.
mesela saray, Aksaray'dan bahsediyor işte onun bütçesiydi, şuydu, bardakların tanesinin işte bin lira olduğu vesaire söyleniyor. Bir iktisatçı olarak e, yani neler söyleyebilirsiniz?
E yani bir şekilde bir cumhurbaşkanı demek e, o devletin hukuksal kimliği, hukuksal yapısı, mevzuatı, ilkeleri, yani anayasal düzenini e, temsil eden, bunun ahenkli işlemesini sağlayan kişi demektir. E, şimdi bunu yapması gereken birisi bir sarayda, kaçak bir sarayda oturuyorsa zaten o lafın bittiği noktadır. Yani bir e, doyumlularla görmemişler arasında vahşi farklar oluşuyor. Yani doyumlu olmak başka bir şey. Ama bu ısraf, görmemişlik, doyumsuzluk. Zannediyorum ki Türkiye'de tepki toplamaya başlayan, yani bu adaletsizliği aslında e, mağduriyeti kaldıracağım ortadan diye yalan söyleyerek işe başlayıp sonra e, açık büfede ömür boyu her türlü e, hukuksuzluğu, kanunsuzluğu göze alarak e, durmaya devam edeceğim deme çiğliği, e, çirkinliği, e, bu Türkiye'nin de e, bütün e, gözünü ve kulağını kapatma iddiasında olanların bile yapamayacağı ölçüde e, salkım salkım ortalığa saçılan bir çirkin tablo.
Ya da sonradan Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi.
Çok mersi.
Evet sevgili Zaman T V izleyicileri, bu haftaki söyleşimizin de sonuna geldik. Haftaya yeni bir konukla görüşmek üzere. Hoşçakalın.